Evet arkadaşlar, 5. sorudan cümlelerle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. İlgili göndermeleri yapıyorum. Diyor ki birinci cümlede fotoğraf üzerinden bir karşılaştırma yapılmıştır. En çok etkilediği derken evet karşılaştırmayı gördük. İkinci cümlede değişen ve gelişme gösteren bir durum sezdirilmiştir. Burada şöyle söyledi. 20 yıl önce fotoğraf çekmek ve onu beğeniye sunmak daha çok profesyonel ekipman ve özel koşullar gerektiren işlerdendi. Ama günümüzde artık öyle değil gibi bir örtük anlam çıkıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bunun durumun değiştiği ve bir gelişme gösterdiğini buradan çıkarabiliriz. Üçüncü cümlede bir gelişmeye etki eden unsurlardan söz edilmiştir. Gelişme var demiştik örtük olarak. Neymiş o gelişmeyi sağlayan unsurlar? İşte dijital kameralar, sonra akıllı telefonların yaygınlaşması. Evet, buradan da söz etmiş olduk. Dördüncü cümlede bir önceki yargıyı destekler nitelikte açıklamalara, yani gelişmeye etki eden unsurlara devam edilecek. Ağır ve hacimli kameraların yerini hafif ve marifetli kameralar, işte akıllı telefonlar, dijital ortamlar alacak. Doğru, gerçekten gelişme devam etmiş. Onu anladık. Diyor ki 5. cümlede cevap şıkkı olarak burası kaldı dolayısıyla arkadaşlar. Sürdürülebilir olmayan bir gelişme. Bu gelişmeler fotoğrafın üretimi ve yayılmasını inanılmaz boyutlara taşıdı. Şimdi bu bir övgü, beğeni sözü arkadaşlar. Sürdürülebilir olmayan yargısını buradan çıkaramayız. Dolayısıyla cevap şıkkı Edirne olacaktır.